Esselamu Aleyküm, Hoşgeldiniz. Bugün Ya Kahhar esmasıyla sizlerle birlikteyiz. İnşallah bu esmayı da nasıl anlamalıyız, nasıl hayata geçirmeliyiz ve bu deryadan nasıl bir damla su içmeliyiz onu konuşacağız. Ya Kahhar, kahır kelimesinden geliyor ve kahır kelimesi galip gelmek anlamındadır. Yani biz genelde kahretmek, kahroldum tarzı cümleler kurarak kendi manasının dışında kendi algımızın koyduğu bir manayı kullanıyor, kullanmaktayız. Yani şöyle düşünün, kahroldum ya da kahretsin gibi kelimeler kullandığımızda biz daha böyle perişan olsun, yıkılsın, bitsin, azap çeksin, ölsün, parçalansın tarzı bir algımız varken halbuki kelime manasında galip gelmek, yenmek anlamı vardır. Yani ya kahhar dediğimiz zaman her şeyi, herkese, her şeye, her durumda, her şartta galip gelmeye muktedir olan ve galip gelen, galip gelebilen anlamı vardır. Yani Allah kahhardır. Allah her şeye galip gelebilir, herkesten üstün ve güçlüdür manaları vardır. Ve Allah kendisi galip geldiği zaman karşı tarafı mağlup edendir. Yani ben kahroldum dediğiniz zaman aslında ben galip oldum gibi bir anlam bozukluğu çıkabiliyor. Fakat buradaki anlam, daha çok algımızdaki anlam şudur. Ben kahroldum dediğimiz zaman ben yenildim, mağlup oldum anlamında daha çok kullanmaktayız. Fakat dediğim gibi zannettiğimiz gibi bir beddua, bir e, azap isteği gibi bir manası yok. Peki neden bu manada kullanılıyor? Daha çok kahr olmak, Allah'ın galip gelme durumları tarihsel bir süreçten kaynaklanıyor kardeşlerim. Örnek verelim. Hepimizin bildiği bir Titanic süreci var ki Titanic buzdağına çarpıp dünyanın en büyük, o anda en güçlü gemisinin batma durumu. Yani Titanic aslında bir karpuza da çarpsaydı batacaktı. Çünkü bunu Allah bile batıramaz, Tanrı bile batıramaz diye yola çıkmıştı. Yani kahr esmasını anlamayan bir kişi kahr olmaya zorunda kalıyor ve durumunda kalıyor. Veyahut Kisra saraylarında bu sönmez ateş, bu ateşi Tanrı bile söndüremez şeklinde inanışlar vardı ve Efendimizin dünyaya gelişiyle birlikte ateş sönmüştü. Bu kahr hali, onların kahrolması yenilgiden kaynaklanan bir acıdır arkadaşlar. Yani bildiklerinin bozulması, bildiklerinin şaşması ve yenilginin altında ezilmekten kaynaklanan bir durumdur bu. Yani kimseye Allah seni kahreylesin gibi cümleler kurmanın bir manası yok. Allah zaten kahhardır inanışına sahip olmak çok daha evladır. Allah bu durumda zaten galip gelecektir inancı çok daha evladır. Bizler bu durumda nerede aciz kalıyoruz?
Beddua sisteminde kardeşlerim aciz kalıyoruz. Beddua etmek insanın Allahü Teala'nın müddet verme sürecine saygı duymaması gibi bir durum. Evet, insan çok acı bir durumda kalabilir. Çok mağlup, çok mağdur durumda kalabilir. Bir ah içinde kalabilir. Fakat zaten Rabbimin kurduğu sistem gereği, adalet gereği, Kahhar esması gereği Allahü Teala Tarık suresinde dediği gibi tuzak kuranların tuzağını seyreder. Onlara ben kazandım algısı oluşturur. Yani sistem gereği bu böyledir. Mesela size birisi kötülük yaptığında veya siz birine kötülük yaptığınızda sizde oluşacak ilk algı ben kazandım algısıdır. Yani oyun gereği bu böyledir. Çünkü Rabbim müddet verir. O müddetteki kişi ya pişman olur, tövbe eder, sürecinden döner, helallik ister, af diler ya da zalimleşmesini arttırır, kendi sonucunu kendi belirler. Fakat her halükarda da kişi dengeleyici bir olay yaşar. Her halükarda da. Bu ayrı bir konu. Dediğimiz gibi Kahhar esmasına tevekkül etmek, Kahhar esmasına inanmak, itikad etmek, beddua etme gereksinimini ortadan kaldırır. Çünkü tekrar söylüyorum, beddua etmek Allah'ın verdiği müddeti kabul etmemek, acele etmektir. Allah her konuda galip gelmektedir. Bedir Savaşı'nda az kişinin çok kişiye galip gelmesinin sebebi işte Kahhar esmasının tecellisidir. Peki bizdeki algı bozuklukları neler? Biz azın çoğa galip gelebileceğine inanamıyoruz. Evet, Bedir Savaşı'nı dinleyince hayran kalıyoruz ama bugün başımıza bu gelse kaçarız. Çünkü biz azız, onlar çok. Hayır. Burada azın çoğa galip gelmesi, Allah'ın sizin çabanızı ve emeğinizi asla boşa çıkartmayacağını bilmeniz çok önemlidir. Ya Kahhar esmasına güvenerek peki biz neler yapmalıyız? Azımızı çok görmeliyiz. Bir damlamızın büyük bir dalga oluşturacağını bilmeliyiz. Ümit var olmalıyız. Ben yenemem, kazanamam dememeliyiz. Ve galip gelmeliyiz. Kime galip gelmeliyiz? Elimize kılınç alıp, bıçak alıp dışarı çıkıp saldıracak halimiz yok. Bu şu andaki bizim galip gelme yöntemimiz ilim ve bilgidir.
Dünya ilerliyor, sistemler ilerliyor, teknoloji ilerliyor. Korkutarak, <laughs> komplo teorileri uydurarak kimseyi koruyamazsınız. Çocuklarınızı koruyamazsınız, kendinizi koruyamazsınız. Bu süreçten hiç kimseyi alıkoyamazsınız. Peki ne yapacağız? Teslim mi olacağız? Oyunlara yenik mi düşeceğiz? Hayır. Burada ya Kahhar esmasına güvenmeliyiz. Allah'ım sen azı çoğa galip getirensin. Ben elimden ne geliyorsa yapacağım. Bu elimden gelme olayı kimseye laf atmak, kötülemek, saldırmak, engellemek değil. Çünkü bunlar boşa çabalar. Peki ne olmalı? Yetişmeliyim. Nasıl ilerleniyorsa ben de ilerlemeliyim. Düşmanımın silahıyla silahlanmalıyım ki adil bir savaşın içine girmeliyim. Ben uyum sağlamalıyım ve bu uyumun içerisinde iman bayrağını, gerçeklik bayrağını taşımalıyım. Evet, zor gibi ama azın çoğa galip geldiği Ya Kahhar ismine göre çok gerçekçi. Çanakkale Savaşı gibi, Bedir Savaşı gibi. Bizler kuvvetle, birlikle, az da olsak doğrunun yanında olarak, doğru olarak ve inanışımızı üzerine giderek, ekleyerek, uyum sağlayarak çoğu yenebiliyoruz. İnşallah bugün Ya Kahhar esmasının gerçekliğiyle karşılaştık. Bu bir beddua sistemi değil. Bu bir e, perişanlık, e, azap, zulüm esması değil. Bu bir galip gelme ve mağlup etme esmasıdır ki doğru anladığımız zaman bir beddua olarak kullanmaktan artık çıkıp Ya Rabbi beni kahredebilenlerden, yani mağlup edebilenlerden eyle diye dua etmelisiniz. Galip gelmek için çabalamış, çabalanmalısınız. Çocuğunuz size bir soru sorduğunda bilmiyorum ya da bunları sorma, soru sorma, bunların cevabını öğrenip de ne yapacaksın dememelisiniz. Karşı taraf sizinle bir iddialaşmaya girdiğinde bilginizle cevap vermelisiniz, mağlup etmelisiniz.